İki doğru arasındaki uzaklık, tabii iki doğru arasındaki uzaklığın anlamlı olması için paralel doğrular olması lazım. Eğer doğrular paralel olmazsa mutlaka bir yerde kesişirler. Dolayısıyla doğrular arasındaki uzaklık aslında sıfır olur. Ancak paralel oldukları zaman aralarında hep eşit bir mesafe vardır. Doğrulardan biri üzerinde bir nokta seçip diğer doğruya dikindiğimizde o eşit mesafeyi elde ediyoruz. İşte buradaki iki doğru arasındaki uzaklık da bu D uzunluğu. Formüle baktığımızda doğrular bu formatta verilirse zaten paralel oldukları için x'in ve y'nin katsayıları eşit hale getirilebilir. Bunu daha önce incelemiştik. Aralarındaki uzaklığı da bakın şu c'ler arasındaki fark bölü kök içinde a kare artı b kare olarak hesaplayabiliyoruz. Şimdi bunu ispatlayalım. Planım şu. Doğru üzerinde bir nokta bulacağım. Üstteki doğru üzerinde bir nokta bulacağım. Bu noktadan diğer doğruya dikindiğimde o bana aradaki uzaklığı verecek. Burada da noktanın doğruya olan uzaklık formülünü kullanacağım. Daha önce ispatlamıştık. İşlem kolaylığı için x yerine 0 veriyorum. Herhangi bir noktayı alabilirim. Buradan y'yi hesaplarsam y eşittir eksi c1 bölü b olacak. Demek ki o noktada burada olsun. Apsisim 0, ordinatım eksi c1 bölü b. Bu noktadan diğer doğruya dikindiğimde istediğim uzunluğa sahip bir doğru parçası elde ediyorum. Yani bu noktanın diğer doğruya olan uzaklığını formülden hesaplarsam istediğim sonucu elde etmem gerekir. Noktayı diğer doğru değerine koyuyorduk. Eşit sıfırı atıp mutlak değer içinde. Burası sıfır olacak zaten. B çarpı eksi c1 bölü b. Hatta eksiyi başa alalım. Artı c2 bölü kök içinde a kare artı b kare. Bunlar noktanın doğruya olan uzaklık formülünden geliyor zaten. Söylediğim gibi onu ispatlamıştık. Ve buradan b'ler giderse bakın geriye ne kalıyor? C2 eksi C1 kalıyor. Mutlak değer içinde bunların yeri de değişebilir. Yani ispat tamam. Örneğimizde iki doğru arasındaki uzaklık isteniyor. Biz bunu tekrar çözelim. Öncelikle formüle uygun mu bakıyoruz. X'lerin katsayıları eşit, Y'lerin katsayıları eşit. Yani bunlar birbirine paralel. İşte C'ler eksi 10 ile 15 bu doğrularda. Bunların farkını mutlak değerini alıyoruz. 15 eksi eksi 10 yani artı 10 25 yaptı. Bölü x'in ve y'nin katsayılarının kareleri toplamının karekökü yani 3, 4, 5 oluyor burada. 5. O halde bu iki doğru arasındaki uzaklık 25 bölü 5'ten 5 birim. Bunu birinci yol olarak düşünelim. İkinci yol, aynı ispatta yaptığımız gibi doğrulardan biri üzerinde bir nokta seçip diğerini de yerine koymak. Mesela y yerine eksi 1 seçelim. Burası 4 yaptı. 4 eksi 10 eksi 6 karşıya atarsam 3x eşittir 6 yani x 2 çıkıyor. O halde D1'de seçtiğim nokta 2 eksi 1 noktası. Şimdi bu noktanın bu doğruya uzaklığını alırsam bana yine aynı 5 birim sonucunu vermesi lazım. Noktayı diğer doğruda yerine koyuyorum. 3 kere 2 6. Eksi 4 çarpı eksi 1 artı 4 artı 15. Pozitif olduğu için mutlak değere gerek yok. Bölü yine 3, 4, 5. Yine bakın 25 yapıyor. 25 bölü 5 cevap 5 birim. Doğrularımız formüle uygun yazılmış. C'ler arasındaki farkı mutlak değerini alırsak 10 eksi eksi 5 artı 5 yani 15 bölü 1'in karesi 1 eksi 2'nin karesi 4 yani kök 5. 15'i 3 çarpı 5 olarak düşünürsek 5'i kök 5'e bölersek kök 5 kalacak. O halde sonuç 3 kök 5. İki doğru verilmiş ancak bunlar şu an formüle uygun değiller. Zaten paralel değillerse uzaklık 0 çıkar. Paralel olup olmadıklarını anlamak için x'lerin katsayılarını aynı yapmaya çalışalım. Yani alttaki doğruyu eksi 2'ye böleceğim. Eksi 2'ye bölersem 3x eksi 4y eksi 10 eşittir 0. Bakın x'lerin katsayıları eşit, y'lerin katsayıları eşit. Demek ki bu doğrular birbirine paralel, yani iki doğru arasındaki uzaklıktan bahsedebiliriz. Şimdi c'ler arasındaki farkı alalım. 10 eksi eksi 10 20 bölü yine 3 4 5. O halde uzaklık 4 birim. Doğrularının paralel olduğu söylenmiş. O halde y'nin katsayılarını eşit hale getirebiliriz. D1'i komple eksi ile çarparsam bakın burası artı, burası eksi, burası da eksi oldu. Dolayısıyla x'lerin katsayıları da eşit olması gerektiği için eksi m 4 olur. Yani m eksi 4 olur. M'i istememiş ama m'i de biz bulduk. Şimdi uzaklığa geçelim. Eksi 6 ve 14 c'ler. 14 eksi eksi 6 20. Bölü yine 4, 3 yani 3, 4, 5. İstenen uzaklık 4 birim. İki doğru arasında yerleştirilecek karelerden en büyüğü tabii ki bir kenarı iki doğru arasındaki uzaklık olan karedir. Dolayısıyla bu paralel iki doğru arasındaki uzaklığı bulmamız lazım. 7 eksi eksi 6 13 bölü 2'nin karesi 4 eksi 3'ün karesi 9 kök 13. Uzaklık kök 13, yani aradığımız karenin bir kenarı kök 13, alan ise kök 13'ün karesi 13 birim kare.